Merhaba herkese. Bugün size asansörlerin, yani hayatımızın ayrılmaz bir parçası olan bu makinelerin inanılmaz yolculuğunu anlatacağım. Hadi hep birlikte zamanda yolculuğa çıkalım ve asansörlerin nasıl bugünkü hallerine geldiklerini keşfedelim. Asansörlerin tarihi eskilere, ta antik çağlara kadar uzanıyor. Antik Yunan ve Roma'da yük taşımak için basit vinç sistemleri kullanılıyordu. Hepsi insan gücüyle çalışıyordu tabii. Bildiğimiz modern asansörlerin ilk örneği ise on sekizinci yüzyılın ortalarında ortaya çıkıyor. Fransa Kralı birinci Louis için bin yedi yüz kırk üç yılında yapılan uçan sandalyeyi asansörlerin atası sayabiliriz. Bu asansörde insanlar tarafından çalıştırılıyordu ve sadece kralın kullanımına özeldi. Düşünsenize o zamanlar için ne kadar büyük bir lüksmüş. Birinci yüzyılın ortalarına geldiğimizde sanayi devrimiyle birlikte asansör teknolojisinde de büyük bir patlama yaşandı. bin sekiz yüz elli üç yılında Elisha Otis, New York'taki bir fuarda güvenlik freni sistemini tanıttı. Bu inanılmaz icat, asansörlerin güvenliğini ciddi anlamda artırdı ve yüksek binaların yapımını kolaylaştırdı. bin sekiz yüz yetmişlerde buhar gücüyle çalışan asansörler popüler oldu ama kısa sürede yerlerini elektrikli asansörlere bıraktılar. bin sekiz yüz seksen yılında Alman mühendis Werner von Siemens ilk elektrikli asansörü icat etti. Hız ve taşıma kapasitesi açısından devrim niteliğinde bir gelişmeydi. Birinci yüzyılın başlarında ise gökdelenlerin yükselişiyle asansörler daha da önemli bir hale geldi. Hız, konfor ve güvenlik ön planda tutularak asansör teknolojisi durmaksızın geliştirildi. Bugün kullandığımız modern asansörlerse akıllı kontrol sistemleri, enerji verimliliği gibi özelliklerle donatılmış durumda. Asansörlerin tarihine bakınca sadece teknolojik bir ilerleme değil, aynı zamanda insanların konfor ve güvenlik arayışının da bir yansımasını görüyoruz. Bugünün modern şehirlerindeki yüksek binalarda yaşamak asansörler sayesinde mümkün. Evet, asansörlerin evrimi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.